Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kanalımın ikinci line-up dersi videosu altında Viper ajanını göstereceğim. Ben de Viper ajanına pek hakim değilim. Bulduğum yabancı kanallarda gösterilen line-up'ları anladığım şekilde size de en basit şekilde anlatacağım. Hazırsanız videoya hemen geçelim. Arkadaşlar, şimdiki Spike senaryomuzda Spike'ı kapalıya kurduğumuzu farz edelim. Spike burada. Çok fazla uzaklaşmanıza gerek yok. Göstereceğim. Daha iyi göstermek için grafik ayarlarını fullledim. Bende gözüktüğü gibi sizde gözükmeyebilir. Buraya geçtikten sonra bir daha göstereyim. Karıştı. Buraya, bu çizgiye cross'unuzu koyun. Dümdüz yürüyün. C'nizi alın ve tam şu kesişim yerine atın arkadaşlar. Direktman orayı kapatacaktır. Buraya da bir Q yeteneği attığınız zaman adamlar kesinlikle Spike'ı defuse edemeyecektir. Çok fazla uzaklaşmıyorsunuz. Hani bir arkadaşınız Heaven'dan veyahut da pencereden bakar. Rahatsız eder. Siz de oradan atarsınız. Gayet etkili olur. Sıradaki line-up'ımıza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki Spike senaryomuza geldik. Hani klasik kurduğumuz bir Spike. Hemen göstereyim size. Yine aynı yerden atıyoruz. Bu sefer metodumuz, cross'umuzu koyacağımız yer farklı. Cross'umuzu tam olarak şu eğilme yerinin tam bükülme köşesine koyuyoruz cross'umuzu. Ondan sonra gönderiyoruz arkadaşlar. Çok basit. Yani bunu çalışmanıza bile gerek yok yani. Bunu izledikten sonra direkt maçta direkt yapabilirsiniz. Dediğim gibi buraya bir tane de Q attıktan sonra Spike'ı defuse edemezler. Arkalanmamaya dikkat edin sadece. O kadar. Şimdi sıradaki line-up bölgemize geçelim. Arkadaşlar, yine Icebox'ta B side'ındayız. Bombamızı buraya kurduk. Aşırı basit bir line-up göstereceğim. Dediğim gibi çok fazla ezberleme gereğini duymazsınız. Arkadaşlar, şu noktaya, tam şu noktaya C'nizi alın ve tükürün. Spike'ı çözemeyecekler. Hani bir arkadaşınız arkanızı kollasa, bunu yapsa olabilir. Sage duvarını çekip Spike'ı imha etmeye çalışırsa bu çalışmayabilir. Ama sona kaldığınızda, birebir kaldığınızda deneyebilirsiniz. Basit, etkili olacağını düşünüyorum. Sıradaki line-up'ımıza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, Icebox haritasındaki B side'ındaki ikinci line-up'tayız. Spike o tarafa kurduktan sonra buraya geliyoruz. Şu çizgiye cross'umuzu koyup yürüyoruz. Şimdi bu line-up'taki metot farklı. Şimdi C yeteneğini elimize aldığımız zaman C yeteneğinin üstünde sol tıkla atabilirsiniz ibaresi diye bir kutucuk çıkıyor. Bu kutucuğun içinde mouse ve bir article bulunuyor. Bu article'ı tam şuraya oturtturuyoruz. Tam article'ı oraya oturtturduktan sonra gönderiyoruz. Bakalım.
Bu şekilde arkadaşlar, bir daha göstereceğim. Belki anlamayanlar olmuştur. Şimdi buraya article'ı yani cross'u koyduk, yürüdük. C'yi çektik. C ibaresinin üstünde kutunun içindeki article'ı tam bu noktaya oturtturduktan sonra gönderiyoruz arkadaşlar. Gönderdikten sonra gitmeme ihtimali yok. Bu şekilde rakiplere Spike'ı defuse etmesini engelleyebilirsiniz. Hani Sage buraya duvar atarsa hani belki bir ihtimal üstünden geçebilir. Çünkü çok ince bir line-up. Umarım yararınıza olur. Arkadaşlar, Viper line-up derslerimizde sıradaki haritamız Ascent. Ascent'te B side'ında Spike'ı kapalıya kurduğumuz bir senaryo. Buradan bu köşeye geçiyoruz arkadaşlar. Az önce gösterdiğim metotla C yeteneğinin kutucuğundaki article'ı kullanacağız. Bu article'ı tam bu noktaya getireceğiz arkadaşlar. Gösteriyorum. Article'ı tam oraya aldım. Gönderdim. Bakalım line-up'ımız gidiyor mu? Line-up'ımız çok iyi bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Anlamayanlar için tekrardan göstereceğim. C yeteneğimizin üstünde çıkan kutucuğun bir article'ı var. Bu article'ı tam şuradaki pencerenin şu köşesine hizaladıktan sonra gönderiyoruz. Bu kadar basit. Spike'tan biraz uzak kalıyoruz ama olabilir. Bu sizin alacağınız bir risk. Gayet etkili. Sıradaki line-up'ımıza hemen geçelim. Arkadaşlar, Ascent'te A side'ındayız. Spike'ı açığa kuruyoruz. Bu line-up crosshair ile atılabilen bir line-up. Arkadaşlar, direkt şu şeyin ismini bilmiyorum. Altındaki şunun tam şu köşesine cross'unuzu getirin. Getirdikten sonra direktman gönderin arkadaşlar. O duvardan sekip Spike'ı tamamen kapatacaktır. Hani bir arkadaşınız burada kalır. Siz orada line-up'a gidersiniz. Bu şekilde round'u size kazandırabilir. Şimdi sıradaki line-up'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Viper'da Fracture haritasındayız. B side'ındayız. Spike'ı buraya kurduğumuzu farz ediyoruz. Şimdi bu line-up'ı atabilmek için şu çizgiye cross'unuzu koyduktan sonra buna dümdüz yürüyün. Şimdi bu line-up'ı atabilmek birazcık zor, detaylı, çok yavaş bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, şurada bir bölgemiz var. Şimdi C yeteneğimizi elimize aldığımız zamanki kutucuğu kullanmayacağız. Direktman C yazıyor. C'nin üstünde iki tane C, iki tane C yeteneğimizi gösteren iki tane kutucuk, mavi kutucuk var. Onun üstünde de zehir işareti var. Zehir işaretinin üstünde çok ufak bir nokta var arkadaşlar. Bu arada şurayı tekrardan işaretleyeyim. O ufak noktayı şu an gösterdiğim gibi getirdikten sonra line-up'ımızı atalım. Şu an line-up'ımız buraya düştü. Korkmayın, bir daha anlatacağım.
Bu çizgiye doğru dümdüz yürüdük. Sonra tam şu kısma Q'muzun üstündeki çok ufak bir noktayı denk getirdikten sonra gönderiyoruz arkadaşlar. Uzundan arkadaşlarınız korurken siz de böyle bir line-up atarsınız. Q'nuzu açarsınız. O spike çözülmez. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi sıradaki line-up'ımıza hemen geçelim. Arkadaşlar, gene Spike'ın burada olduğu bir senaryo. Bu sefer farklı bir yerden atıyoruz. Az önce aşağıdan attık. Şimdi yukarıdan atacağız. Buraya geçiyoruz. Bu çizgiyi baz alıp dümdüz yürüyorsunuz. Burayı baz alıp dümdüz yürüdükten sonra tam şu açıya Q'nuzu çekip gönderiyorsunuz. O sekiyor. Sekip ondan sonra direktman burayı zehire buluyor arkadaşlar. Hani bir kere aşağıdan attınız. Rakipler ikincisinde aşağı rushlarken siz yukarıdan bunu atabilirsiniz. Yerinizi belli eder mi? Edebilir. Tamamen oyununuza kalmış. Umarım yararınıza olur. Sıradaki line-up'ımıza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, Haven haritasındayız. Sıradaki Spike senaryomuz. Hani klasik Spike'ı bu civara kuruyoruz. Kurduktan sonra hemen buraya geliyoruz arkadaşlar. Şuraya çıkıyoruz. Buraya çıktıktan sonra hemen bir Marshal çekeyim. Arkadaşlar, şu kısmı işaretleyeceğim. İşaretleyemiyorum. Bunda da şey metodunu kullanacağız. Sol tıkla atabilirsin ibaresinin üstündeki artı kılı tam şu gösterdiğim yere oturtturacağız. Ve göndereceğiz direkt. Direktman nokta atışı olarak düşüyor. Yani Spike'ı biraz daha sola doğru da kurabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi anlamayanlar elbet olacaktır. Bunu tekrardan göstereceğim. Buraya kendimizi yapıştırdık. Tamamen yapıştığımıza eminiz. Ondan sonra tam şurası var arkadaşlar. Burayı işaretleyemiyorum da. İşaretlenmiyor ama tam bura. Tam bu küçük yer. Bu küçük çıkıntı. C'mizi elimize alıyoruz. Sol tık ibaresindeki article'ı oraya getiriyoruz. Ve direktman gönderiyoruz. Mantığını kavradığınız zaman çok basit. Direktman nokta açısı olarak düşüyor. Umarım yararınız olmuştur. Sıradaki line-up'ımıza geçelim. Arkadaşlar, yine Haven haritasındayız. Bu sefer B side'ındayız. Spike'ı klasik bir şekilde açığa kuruyoruz. Arkadaşlar, Brimstone videomu izleyenlere bu line-up çok aşina gelecektir. Brimstone videosundaki line-up'la birebir aynı line-up. Şurayı işaretleyip dümdüz yürüyün. C'nizi alın. Direktman şu kubbenin soluna doğru gönderin arkadaşlar. Direkt aynen böyle. Çok öyle ince hesap yapmanıza da gerek yok. Dümdüz gidecek arkadaşlar. Bu çok kolay. Bunun üzerinde durmayacağım. Şimdi sıradaki line-up'ımıza hemen geçelim. Arkadaşlar, Haven haritasındaki son line-up'ımız C side'ındayız. Spike'ı klasik olarak buraya kuruyoruz. Hafiften sola da kurabilirsiniz. Problem yok. Bunun için uzuna gideceğiz arkadaşlar. Direktman şurayı işaretleyin. Buraya geçin. Arkadaşlar, bu line-up zor.
Bu line-up'ın metodu, hani fark ettiyseniz bütün skill'lerin altında ince beyazımsı bir çizgi var. Uçları beyaz, geri kalanı şeffaf. Ultimizin altında hemen o çizgileri görüyoruz. Şimdi arkadaşlar, şurayı işaretledim. İzleyin. O işaretlediğim yere o denk gelen çizgiye iyi bakın. Bunu böyle gönderdim. Önce line-up gidiyor mu test edelim. Line-up geldi. Şimdi bunu anlamayanlar illa olacaktır. Baştan biraz daha iyi anlatmaya çalışacağım. Buraya geldik. Ondan sonra tam şurayı işaretliyoruz. O kısma ultimizin altındaki çizginin sol ucunu getiriyoruz. Ve gönderiyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Hani Haven haritasında çok fazla Viper oynandığını görmedim ama siz oynamak isterseniz bu tarz bir line-up var. Umarım yararınız olur. Şimdi sıradaki line-up'ımıza hemen geçelim. Arkadaşlar, sıradaki haritamız Pearl haritası. Spike'ı buraya kurduğumuz bir senaryodayız. Hemen buradan koşalım. Bu line-up biraz daha hani mantığı gene C'nin C ibaresindeki article'ı kullanacağız. Şuraya işaret koyun. Buraya hafif yaklaşın. Böyle iyi. Arkadaşlar, ondan sonra o article'ı oturtturacağımız yer burası. <clears throat> Buraya article'ı oturtturacağız. Şimdi C üzerinde çıkan kutucuğun içinde bir article ibaresi var. Onu oraya oturtturduktan sonra direktman gönderiyoruz. Bakalım düşüyor mu line-up'ımız? Dümdüz düşüyor arkadaşlar. Hani bu tarz spike senaryosunda spike'ı şuralara kurarsanız şuradan çözebilirler arkadaşlar. Ondan dolayı spike'ı biraz da tam şu noktaya kurarsanız yararınız olacaktır. Spike'ı direkt buraya atıyorum ve tekrardan gösteriyorum. Biraz daha garip bir şeyi var. Buraya geldik, yakınlaştık. Hafiften şöyle biraz sağ yaptım. Ondan sonra şuraya işaretimi koydum. C'mi açtım. Article'ı oraya oturtturdum ve gönderdim. Mantığını anladıktan sonra bütün line-up'lar kolay arkadaşlar. Sadece olay mantığını anlamak. Bunu buraya gönderiyoruz arkadaşlar. Spike'a yaklaşmak imkansız. Bir tane de Q'nuzu atıp asiti açtığınız zaman bu spike çözülmez arkadaşlar. Şimdi sıradaki line-up'ımıza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, bu Spike senaryosunda Pearl haritasındaki B side'ındayız. Kapalıya kurduk Spike'ı. Kesinlikle long'dan koruyamıyoruz. Bunun için bir line-up var. Ama bu line-up'ın mantığı biraz farklı olduğu için bunu biraz daha ben anlatırken zorlanacağım ama göstereceğim. Şimdi buraya çıktık arkadaşlar. Şimdi bu taş var ya, bu taşın burada bu taşın altı var arkadaşlar. Şimdi burada kullanacağımız metot, şimdi bizim zehir barımız var arkadaşlar. Bu zehir açıldığı zaman bu bar azalıyor. Bu barın altında 100 sayımız var. Bu gitgide azalıyor.
Zehirimizi açtığımız zaman onun altında bir çizgi var. Şimdi ben C'mi çektiğim zaman bu taşın tam altındaki çizgiye, o 100 sayısının altındaki çizgiyi hizalıyorum arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Bunu bu şekilde gönderdiğim zaman tam olarak buraya düşüyor. Ve bu spike'a defuse etmeleri imkansız. Şimdi anlamayanlar için tekrardan göstereceğim. Dediğim gibi metodu farklı olduğu için kavramakta zorlanıyor olabilirsiniz. Da şöyle yakından göstereyim. Şimdi burada bizim bir taşımız var. Bu taşın altında zaten böyle ince bir kesik var. Ben C'mi aldım. Ondan sonra zehir barımın altındaki 100 sayısının altındaki çizgiyi, o taşın altındaki çizgiyi hizaladıktan sonra direktman gönderiyorum. Yani mesela sadece o çizgiyi hizalamak. Bunu hizaladıktan sonra bu spike çözülmez. Buraya da bir Q atarsınız. Ve spike'ın diffuse edilmesini engellersiniz. Bu böyleydi. Umarım yararınız olur. Teşekkürler. Arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Videoları izlemek, yararlanmak her ne kadar kısa olsa da bu videoları hazırlamak gerçekten uzun sürüyor. Ben de sizler için bir şeyler öğreniyorum ve bunu size en basit şekilde, en doğru şekilde aktarmaya çalışıyorum. Hani bundan ötürü videoyu beğendiyseniz abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Sıradaki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.